Değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün konumuz İlköğretim Ortaöğretim Kurumları Bursluluk Sınavı başvuru işlemleri. Öncelikle okul müdürü veya idaresi bir komisyon oluşturması gerekiyor. Bu komisyonda bir idareci, iki öğretmen olursa güzel olur. Oluşturulan komisyon öğrencilere bursluluk sınavının başvuru kılavuzunda yayınlanan yirmi birinci sayfasındaki öğrenci ailesinin maddi durumunu gösteren beyannameler arkadaşlar. Bunu sınıf öğretmenleri aracılığıyla öğrencilere dağıtabilirsiniz veya komisyonda direkt öğrencilere dağıtabilir. Biz açıkçası köy okuluyuz ve bu okulumuzda oluşturduğumuz komisyonu biz okul idaresi olarak bu formlar, bu formu e, komisyona teslim ettik, çıkardık ve öğrencilere hem bilgilendirsinler hem de öğrencilere versinler. Öğrenciler aileleri bu formu doldursun. Doldurduktan sonra da komisyon incelesin. İnceledikten sonra da başvuruyu e-okuldan yapması, yapması üzerine görevlendirdik. Öğrencilere bu formu dağıtıyoruz arkadaşlar. Öğrenci velisi bu formu dolduracak. Tabi doldururken bazı burada bilgiler isteniyor. Adı, soyadı, yakınlık derecesi, iş yeri adresi, yıllık geliri, eşi çalışıyor ise eşinin bilgileri. Bunları doldurup ailenin net yıllık gelir toplamını dolduruyor. Ve hangi öğrenci ise ya adı, hangi öğrencinin velisi ise onları yazıyor. Adını soyadını yazıp imzalıyor. Şimdi komisyona bunu öğrenci getiriyor. Biz bunu aldıktan sonra şimdi komisyonumuz neler yapacak arkadaşlar? Burada baş, üçüncü maddemiz çok önemli. Başvuru için ailede yaşayan her fert için iki bin yirmi yılında kişi başı on altı bin seksen T L'den daha az gelir olması gerekiyor. Yani ailede kişi sayısı üç ise dört bin kırk sekiz bin iki yüz kırk, dört ise altmış dört bin üç yüz yirmi, beş ise seksen bin dört yüz, altı ise doksan altı bin dört yüz seksen T L'den fazla gelir olmaması gerekir. Birinci en önemli şartlardan biri bu. Bazı e, maddeler var. Onlara da bakalım. Gelir hesabında evde yaşayan herkesin geliri esastır. Anne baba memur ise iki bin yirmi yılına ait E-Devlet'ten maaş bordrosu vermeleri gerekiyor. Emekli ise bankadan alacakları maaş döküm cetveli. Esnaf ise e, muhasebecilerinden alacakları ıslak imzalı ve kaşeli gelir matrahı vergisi, şey belgesi. Sabit maaş, e, maaşla çalışan işçi ise iki bin yirmi yılına ait çalıştıkları şirketi muhasebecilerinden alacakları ıslak imzalı ve mühürlü maaş cetveli dökümü. Anne baba işsiz ya da serbest çalışan ise E-Devlet'ten alacakları S S K prim matrahı belgesi ibraz etmeleri gerekiyor. Komisyonumuz bunları aldıktan sonra e-okula giriş yapacak arkadaşlar.
E-okulda arkadaşlar. Şimdi biz internete e-okul yazdığımız zaman e-okul yönetim bilgi sistemi geliyor. Tıklıyoruz. Burada bakın sağ alt tarafta iki bin yirmi bir İlköğretim Ortaöğretim Kurumları başvuru ekranı diyor. Buradan giriş ekranı için tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bizden istenen belgeler, bilgiler var. Onları tıklayacağız. Öğrencinin T C isteniyor. Şimdi hemen ben bir tane öğrencimizi yapalım örnek olarak. Arkadaşlar burada e, sisteme giriş yaptığımız zaman karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Burada öğrencilerin e, size verdiği belgelerden bakıyoruz. Öğretmen çocuğuysa bu. Kanunlarda özel hak tanınan çocuksa bunu işaretliyoruz. Ailesinin oturduğu yerde okul yoksa bunu ve e, taşımalıysa mesela bunu veya diğer çocuk. Ve burada ailenin yıllık gelir toplamında fert başına düşen miktar. Komisyonumuz burada öğrencinin e, bize bildirdiği e, bu e, belge neyse hani e, öğrencinin ailesi maddi durum gösterimi burada kaç yazıyorsa ailenin yıllık gelir toplamı az önceki kısma onu yazacak. Evet arkadaşlar, bu kısma öğrencinin bilgilerini girip kaydet butonuna. Komisyonun görevi bu kadar arkadaşlar. Bundan sonrasında okul müdürü ke, e, kurum e-okuluna girdiği zaman burada sınav işlemleri modülü var e-okulda. Buna tıklıyor arkadaşlar. Burada bakın İlköğretim Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınavı onay işlemleri var. Buradan onay işlemlerine tıklıyoruz. Burada onay bekleyenler, onaylananlar, reddedilenler, başvurusu düzeltme işlemi için açılanlar. Buraya tıklıyor ve listeleme diyecek bir e, listelemeye tıklıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, e, biz başvuru listeledik. Buradan bir öğrencimize girdik. Burada onaylandı sekmesine tıklıyoruz. Onaylayan personel okul müdürü artık kendi adını soyadını yazacak veya müdür yardımcısı kim yapıyorsa. Ee, öğrencinin kontenjan türüyle ilgili belge sahip olup olmadığı okul komisyonu tarafından kontrol edilmiştir. Tıklanıyor. Ve arkadaşlar şurada da e, bakın e, ailenin yıllık toplam e, fert başına düşen miktarda yazılmış. Bize sadece kaydet butonuna tıklamak kalıyor ve bursluluk işlemlerini bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.